Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone için Instagram bildirim sesi nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Bunun için Instagram e, iPhone ayarlar kısmına giriyorsunuz ve buradan bulduktan sonra Instagram uygulamasını basın ve ardından altta kırmızı bildirimler ve sesler yazmakta. Buna basarak istediğiniz bildirim sesini kendiniz güncelleyebilirsiniz. Bunu iPhone'lar için yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz iPhone'da Instagram farklı bir şekilde bildirim sesi değiştiriliyor. Ekrandaki adımlar bunları yapmanıza olanak sağlayacaktır. Biliyorsunuz iPhone cihazınızda istediğiniz e, uygulamayı kullanabiliyor ve bildirim sesini değiştirebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de Instagram. E, tabi burada ya kendiniz yükleyebilir ya da mevcuttaki bildirim seslerinden birini tercih edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.